Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nova yapmadık.
Yüzüncü videomuzu çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar video çıkarmak için uğraşıyoruz burada.
Siz bir like atmayı.
Arkadaşlar bir like'ınızı alırız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Sen de mi mini buldun oğlum?
Arkadaşlar bu oyunda bitirmeyi
Ben de mini buldum.
Arkadaşlar bu oyunda bitirmeyi oynayacaksınız. Lan şerefsizler gibi. Bitir, bitirmeyi oynayacaksınız. Değil mi Hamza? Böyle arkadaşlarımıza örnek vereceğiz. Doğru mu? Sence doğru mu diyorum Hamza?
Kanka can yok.
Nerede?
Arkadaşlar böyle ölüyoruz. Bak bak adam nasıl bitirmeyi oynuyor bak bak. Görüyor musun? Şuraya gel.
Nerede ya?
Adam şurada üstte. Üstte dediğim yani. Sen bana gel. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu zaten. Ben de dedim bir video atayım. Arkadaşlar hassasiyetlerimi isteyen yoruma yazsın. Göstereceğim birazdan.
Hassasiyetimi isteyen yorumlara kalp koymayı unutmasın arkadaşlar. Ya Thomas kör oluyorum ben ya. Gel Hamza.
Bana otomatik silah lazım.
Skara buldum, gel gel rush.
Adamdaki silahı atalım.
Sırf bu M dört için rush attım adama, biliyor musun? M dört olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar biz eşlik asıyoruz. Size de tavsiye ediyorum.
Hamza adamlar şu pembe binada. Gel rush atalım.
Nerede? Bekle.
Gel.
Helal.
Aa fişek.
Fişek mi?
Aa fişek. Aa kanka fişek arkadaşın da arkadaşı kaçıyor. Kaçmıyor burada.
Bunda fişek mermisi yok hadi. Oğlum fişek atıldı.
Nasıl yok?
Gel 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 adam fişek burada.
Attılar. Nerede? Ana atmışlar lan şeyi.
Silah sal lan.
Bıraktım. Adamdan M iki yüz aldım.
Güzel. Ben M iki yüz sevmiyorum. Arkadaşlar dört x Groza nasıl atılır? Göstereceğim şimdi.
Arkadaşlar sekiz x A V M nasıl? Ben A V M buldum.
A V M olmuş baksana. Bu.
Gel gidelim Hamza, rush atalım.
Aha altı x.
Arkadaşlar ben şey iPad yedinci nesilden oynuyorum. Güzel oynuyorum. iki seksen beş K D'm var. Ya hep böyle yerlere atladığım için öldüğüm için düşüyor. Yani normalde güzel bir oyuncuyum.
Aynen arkadaşlar.
Ve ka-, ve ka-, toplam dört yüz maç mı ne atmışımdır?
Arkadaşlar toplam sekiz yüz maç falan filan attım.
dört yüz maç.
Öyle e, adamlar en fazla leşim on sekiz ama bu sezona göre en fazla leşim on sekiz.
Benim en fazla leşim on dokuz.
Bu sezona göre diyorum ben kanka. Bu sezona göre.
Aynen benim normalde leşim şey. O benim, e, bir şey bir kere otuz leş mi ne almıştım o bir sezonda.
Benim toplam e,
O da bir o da a, o da şey sezon gelmeden önce almıştım. Birinci sezon birden önce almıştım.
benim toplam leşlerim bin beş yüz.
Benimki daha fazladır.
Toplam en iyi maçlarım e, üç yüze yakın. üç yüz zaten üç yüz. üç yüz bir şey. Mermisini koydum onu. Ben de bir M atayım.
Hamza bekle, babam çağırdı, yanına gidip geliyorum.
Bana sal arabayı kanka.
Dur. Gel, gel sen git adamı burada geliyorum. Mikrofonu kapayım.
Şundan beş elli altı varsa alırım ya. Şu iki at, şunu at, şunu at. Şunu at. Su yoktur çünkü Ali yok.
Geldim kanka.
Hoş geldin.
Belki oyuna girdim. Arkadaşlar bende altı leş var.
Kaç leş?
altı.
Adam gördüm kanka, araba araba önümüzde.
Aynen gördüm gördüm. Git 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 git. İzle izle bak ne yapacağım, izle.
Sık.
Git.
Oğlum bot mu lan bu?
Arkadaşlar bu kadar pro olmanın sebebi böyle güzel bir kelinizin olsa yetiyor. Hamza azıcık beş elli altı at ya. Hamza ben gaza gel-
Bekle, sprey, sprey göstereceğim.
Ben gaza geldim, adamı A V M denedim.
Bak şimdi arkadaşlar, mesela şuraya bir sprey atacağım. Bu e, böyle buraya atacağım. Ben jiroskop olduğum için güzel spreyler atabiliyorum.
Hamza ben bu ben arabayı A V M denedim lan. Şu cana bak.
Şu Groza'yı çıkar ya. Yakın
Hamza sen sür al.
Ben mi süreyim? Alan dışında da ya. School Pochinki'ye bir gidelim ya.
Git ya Hamza, gez gez adam gez adam adam
Ne?
adam adamlara gez adamlara git adamlara.
School'a bir gidelim. Pochinki'ye gidelim ya.
Ben adamlara A V M denesem ne video çıkar ama denemedim.
Kaç leş var sende?
sekiz.
Bende sıfır. Oğlum adam vuramadım.
Senin Hamza?
Sıfır sıfır.
sıfır beş. Oğlum sen hiç adam vurmadın mı?
Vuru, vurmuyorum, vurmadım ki oğlum. Ben zaten hep sonlara doğru böyle bir şovlar oluyor.
Ben ilk başlarda oluyorum, sonlara doğru da oluyor. Ama bu aralar daha iyi oynuyorum ha.
Geldik School'a, geldim geldim geldim.
Hamza ya durma durma, adam yok. Durma durma. Durma, sol şunu al şunu al. Durma diyorum, şu arabayı al. Şşş.
Onu alacağım, bekle, ses kasıyorum var mı diye.
Oğlum burada adam yok, olsa, olsa duyardım ben.
Aynen öyle.
Ama adamlar nerede ya? Yok şurada.
Oğlum militariye mi gidelim ya?
Yok yok. Buradan böyle dümdüz bas Hamza böyle.
Ulan arabanın kontrolünü kaybettik, böyle çarptık.
Ama çak.
Arkadaşlar benim jiroskopa geçme sebebim e, Legolas.
Buraya gitme oğlum, burada adam olmaz.
Nereden biliyorsun?
Alana doğru bas Hamza, şeyi kapa. Şuradaki Toros'u al. Yani Toros aldıktan sonra.
Oğlum benzin sıkıntısı yaşıyoruz ha. En sonunda benzinsiz kalacağız. Hadi yollardan böyle gidelim.
Bas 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 bas. Benzine basma Hamza ya. Gaza basma da.
E, hızlı şeye, şeye basayım mı hızlı ya?
Ne zaman ara adam yok ya. Neredesiniz? Adam arıyoruz, adam bulamıyoruz.
Drop'a gidelim ben.
Aramasak. Ama adam aramasak adam buluruz biliyor musun?
<laughs>
Ya gene bir kill rekoru kıracağız.
Drop'a gelir inşallah adam ya.
Gene on dokuz leş aldım ya, bir yirmi leş alamadım. Ama otuz iki leş rekorum botlara da. E gene adam yoksa ben böyle oyunu. Yine zıplattım. Benim bas. Bunlar nerede çatışıyor olabilir? Ama şöyle gitsene şu taraflara. Prison o taraflara git dolaş. Gaza basma Hamza.
Tamam gaza basma. Gitsin gelme.
Benzin bitmiş. Adam yok ya, birbirlerini bombalıyorlar. Ama şöyle yukarı doğru şuradan bak, şöyle git. Şöyle git.
Şimdi sola gidiyorum.
Hani Prison üstündeki tepe var ya, orada dur kanka. Solda solda Prison solda solda sol.
Dur dur.
Sol.
Görmüyorum ha, görmüyorum.
Şunu kaldır. Birazcık daha sol. Hamza git git. Ha, gördün değil mi?
Gördüm gördüm.
Sol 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 sol.
Dur lan buradan yavaş yavaş bakalım.
Adam tepesine gezdiriyor. Dur burada. Yok evet.
Kanka bir tane adam gördüm. Groza ile sıkıyor. Bot taklidi yapıyor. Oğlum Groza abi e, Groza ay botlar Groza alır mı?
Hadi arkamıza buz koy Hamza. Hamza arkamıza buz koy.
Güzel de adam. Ben buldum bu adamların yerini, gel gel.
Oğlum nerede bunlar? Hiç böyle çatışmıyorlar. Prison'da da yok. Aa, çıkın bakalım. Bas bas. Bu ne oğlum ya? kırk kişi varken adam aramaya başladık, tamam mı?
Adamı arayıp da bulamadık. Nereye?
kırk kişi varken ara, ara, adam bulmaya başladık. Konuşamadım. Bulamıyoruz ya.
Adam arkadaşı bulamıyor.
Adam Hamza Mayota Hamza ad, araba değiştiriyormuş Mayota'ya. Bunu kaldırın. Mayota'ya doğru bas.
Bekle şuraya, şuraya bir bakayım mı?
İşaretledim.
Oğlum bizim Türkleri gebertiyor bunlar. Neredeler ya?
Neredesiniz lan Arabikler?
Aha bir tane buldum. Keklik.
Ezemiyor. Dur şundan beş elli altı alalım.
Oğlum dur.
beş elli altı beş elli altı uğruna kendimi feda ettim. Öyle oldum ya şu Hamza ya. Ha. Bir adrenalin. Ve bandaj. Gel. Bas.
Yine drop'a gideceğim.
Gel, drop'u gene aynı yere atması çok güzel bir yer biliyor musun?
Oğlum bizim Türkler nerede ya? Onları merak.
Canımı fullledim. Aa, araba.
Gel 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 sen gel. Bu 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 bunlar bunlar Türkleri geberten.
Git git git.
Gel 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 gel. Yanıma gel sen, yanıma gel.
Bas bas.
Yanıma.
Bas adamlara bas sol.
Gel lan, niye kaçıyorsun bot? Kaçıyor.
Böyle gideceğim yani. Adamlara böyle çıkıyor.
Yok lan Türkler, Türkleri öldürdük Hamza.
Türkler mi?
Bunlar <laughs> Türk. Biz Türkleri şey diye öldürdük ya. Abi ben bir şey demiyorum.
Oğlum D P'li değil miydi lan Arabikler?
Ay adamları şey uğruna öldürdük ya.
Hakkınızı helal edin.
<laughs> Adamları şey uğruna.
Oğlum yok mu bir lazer ya?
Ya bu ne?
Oğlum sıfır leşim var ya.
Hamza kill rekorumu kırayım. on iki leşim var. Allah aşkına kill rekorumu kırayım. Lütfen ya.
Kırabilirsen kır oğlum.
Lütfen alma kanka, kill rekorumu kıracağım. on iki leş. Şu buzları koy, şu arabaya benzin basayım ya. Ha dur. Şu arabaya benzin basacağım almıştım. Sen git, ben basıyorum.
Arkadaşlar sıfır leşle maç bitirmek görevini yapmış mıydım ben?
M dört hala otuz mermi var ya.
Arkadaşlar benim leş almama gerek yok. Sonuç. Biz leş alıyor muyuz? Alıyoruz. Bizim takım mı? Bizim takım. O bize yetiyor. Burada da adamlar vardı.
Tamam. Maçım bitsin Hamza'da. Tamam Hamza'da maçım bitsin kanka. Hamza maçımız bitsin, ben gene e, senle ciddi çalışıp gene oynayacağım. As dur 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 adam adam. Nereden sıkıyor lan bunlar?
Leşimi çaldı.
Rush rush. Bomba attım, gitme. Helal.
Aa, bunlar da kesin. Yok lan bunlar da.
Hamza on üç leş.
İyi kanka.
Diyorum ki o adamı da keşke bana salsın. Sen sıfır leşte bitirdin onu.
Abartma. O kadar da abartma.
Sıfır leşte bitirsin onu. on üç leşim var. yedi kişi almam lazım. Rush. Gel Hamza.
Sen sürsene kanka. Yani ben rekora gidiyorum.
Araba sesi duydum, indim ben.
Kanka bot, kanka botu bana sal lütfen, bul, bulursak bana sal. Aşağıda bot koymuş adamlar var, adamlar var, git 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 şurada. Kulübenin orada, kulübe, ay, mantarın orada git.
Oğlum.
Hamza arkada bitirme bitirme. Alırsın lan onu bak, ölmüyor ben. Burada burada bitiriyor bitiriyor. Bitiriyor Hamza. Helal. Gel. Gel bana.
Geldim.
Bak ama yanınızda arkadaşınız da olması lazım. Mesela burada ben olsam ölmüştüm. Tek girsem ölmüştüm mesela. Rekora gireyim mi?
Takım oyunu budur. Lazer var, lazer lazer. Aşağıda adam var.
Arabaya sıkıyor ya. Nereden sıkıyor bu ya? Dur Hamza, arabaya biri sıkıyor.
Drop şurada.
Nerede Hamza, göster kanka, bana sal bana sal.
Drop drop.
Aa adam adam dedi, adam zannettim. Hamza şuradalar. Şuradalar.
Oradalar mı?
O evdeler tamam.
Oğlum oraya ben biraz zor tutuyorum.
Aa sol üstte de adam var. Rekoru alamayacağım ama iyi bir kill alacağım. Gerizekalı. Hamza gel şu üstteki evi alalım. Beklesene iki dakika şey canlı adrenalin var. Şu evde Hamza adam var, şu eve git. Geliyorum. Gel Hamza, buradalar, nereye gidiyor?
Bomba salla direkt. Oraya sıkma, oraya sıkma, ses verme. Evet üstteler. Helal.
Şu ev döner. Bitti mi o direkt?
Bitti bitti.
Gel gel şu adamı alalım.
Kimi kimisine göre Ortalama ölmez.
Adamlar da kalktı.
Üçe çektim. Niye biliyor musun? Uzak mesafe değil. Üçe çekmezdim normalde. Orada orada.
Bomba attı sana.
Öldü. Gitme, bombam var. Burada mıydı?
Bittiler, gel gel bu evdeydiler. Algı var Hamza, seviyorsun.
Oyun bitti ya.
Kanka ama daha iyi sprey atabiliyor. Neyse tamam olmuş.
İki takım kaldı kanka, ne yapacağız? Alana gideceğiz. Arkadaşlar adamı oradan gördüm mesela. Bak ben buradaydım. Adamı oradan gördüm, direkt sıkmaya başladım. Adam çıksaydı bana sıksaydı daha avantajlı olurdu. Ama direkt ben sıktım ona.
Ama sen oraya koy. Seni... Aa oyun alanını öldüler. Bir oyun alanını öldü. Son kişi Hamza gel.
O da alan dışı olduğuna göre buna. Şimdiden dans edelim.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Tabii. Ben güzel. Bunu atacağım YouTube'a.
Atacağım.
Adam alıyormuş bir ve iki.
Şurada birisi. Arabaya sıktım.
Tamam, bu, bu evde lan bence. Olabilir. Aa burada burada burada.
Gitme lan ya. Aşağı atladı.
Hamza bana salsana. İki rekorumu kırdım.
Üste üste.
Aa on yedi leş.
Kral.
bin dokuz yüz var. Dans ediyoruz, dans ediyoruz. Ya gel gel gel.
Hep. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.